Şöyle bir şey o masa açacağız ya açacak var mı? Abi, dalıyor mu geçiyorsun benimle? Var seni açma seni var. Yok kırmış ben bunu komple ben kırdım ben. Kırdım. <laughs> vallahi ben kırdım o oynarken. Şeyli öyle bir mobet aldık ki Emrah mıydı neydi? Emrah. Aynen. Bir mobet tuttu bize. <laughs> <o> devam edin <laughs> abi anlat. Sen onu bir açana kadar Ama ben rahatlamayacağım abi. Sen onu bir aç ben bir rahatlayayım. Bu nasıl böyle mi lan? Ver şunu sen bana. Aynen devam et çok tatlısın. Ver kankacım onu Dur dur. ben inat ettim açacağım. bakın. Onun ağzını da bile açarsın biliyorsun. Bir Seko, onu var ya yok oğlum onu yok edersin. Bunlar bunlar çok yumuşaklar. aç. Aç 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 Çok güzel çok güzel bastır abi. Tamam çok güzel. aç, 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 aç bir şey olmaması sadece eee <laughs> %51 şans. Ya abi ne yapayım? <laughs> o